Merhaba arkadaşlar, biz markete gidiyoruz. Yerler buz tutmuş, Ömer Halis kayıyor. Değil mi anneciğim? Ömer? Ömer Halis. Bakar mısın, üşüdün mü anneciğim?
Evet.
Ben sana hava soğuk gelme dedim ama. Hadi geçelim, geçelim, geçelim. Hoppa, koş, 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 koş. Evet anneciğim. Bak burada kakaolu sütler var. Ömer Halis. Git bakalım neler varmış. Git, git, git.
Anne burada ben
Evet, biz ne yapıyoruz? Kakaolu süt mü bakacağız? Anneciğim bu tarafta kakaolu sütler, gel. Onlar pastanın üstü için süs çikolatalar anneciğim. Evet, hadi gel bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Buradan anneciğim, buradan. Bak burada. Üşüdün mü sen?
Anne.
Çok mu üşüdün? Bak burada kakaolu sütler. Hangisinden istiyor? Arabalı alalım mı?
Evet.
Al bakalım. Zümra'ya da arabalı alalım. Zümra'ya Barbie'li kalmamış. Aa, bulduk. Zümra'ya da bunu alalım. Ablaya ne alalım?
Bunları. Anne bize güzel alalım. Anne güzel alalım.
Ne alalım?
Ben güzel alalım. Anne
Şundan alalım ablaya da.
o başlatayım abi.
Evet, hadi gel. Gel. Başka abla küçük pizzadan istemişti.
Anne onda. Ne?
Küçük pizzadan istemişti abla. Evet.
Burada güzel güzel yok mu? Yok bu değil.
Küçük pizza burada değil, o tarafta bak gel.
Anne bak. Onda alalım.
Gel bakalım Ömer Halis.
Anne.
Oyuncaklar falan da
Oyuncak falan mı alalım?
Aa, arkanda.
O Nesquik'ten evde var. Nesquik için de süt aldık. Nereye gidiyorsun koşu koşu? Ömer Halis bak buradan küçük pizza alalım ablaya. Yokmuş. Ömer Halis neredesin? Buldun mu?
Evet. Sana da bir şey var. Onu istiyorum. Alttakini istiyorum.
Balık mı istiyorsun sen?
Alttakini istiyorum ama. Bunu değil. En alttakini bunu.
O da bu üsttekinden anneciğim. Bundan balık setinden.
Bunu alsana.
Ne yapacaksın balık setini sen?
Anne bu.
Hey, alalım mı?
Alsana. Evet.
Tamam alalım madem.
Peki. Balık tutuyor.
Evet balık tutuluyor.
Anne bu nedir? Bu indi.
Oltayla balık tutabiliyorsun anneciğim.
Şöyle döndürüyor orada.
Evet döndürmeli.
Böyle tutuyoruz, böyle döndürüyoruz. Bakı yakalıyoruz.
Tamam alalım anneciğim. Hadi tut.
Oğlum çok merak.
<laughs> Çok mu beğendin?
Evet.
Tamam.